Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tarçın'la ata binip maceralara katılacağız. Çok sihirli yerlere gideceğiz. <laughs>
Evet, tarçını da bindirmek ister misin? Bir dene istersen.
Nasıl binecek bilmem ama sığar mı ki?
Bir deneyelim bakalım. Atı tarçının önüne getir.
Getirdim.
Tarçını tanıştır önce. Yanına geç.
Merhaba Tarçın, nasılsın? İyi misin? Tarçın, Tarçın. Nasılsın, iyi misin? Tarçın, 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 Tarçın. Memnun oldum. Pati tokuşturalım. <laughs>
Pek keyfi yok mu bugün tarçının?
Bence de bir video çekmeden de önce hiç kalkmıyor. Yok gibi, herhalde sıkıldı.
Uykusu mu var acaba?
Bence de var. Şu herhalde koltukta her yere yayılmıştı, uykusu gelmişti. Hep uyuyordu.
Hmm. İstersen bir daha atı yaklaştır. Yüzüne doğru.
Hiç bakmıyor ki Ataki.
Korktu mu dersin?
Korkmadı, ben bir kere daha ona göstermiştim.
Hmm.
Çok ciddi bakıyordu. Bak.
Ön patilerinden tut, atı çevir, üstüne koy bakalım tarçını.
Ön patisini mi?
Atı çevir.
Çevirdim.
Tarçına yaklaştır. Şimdi tarçını ön patilerini tut, atın üstüne koy.
Yaklaş. Tamam.
Belki binmek ister. Ne yapacak?
<laughs>
İstemiyor mu?
Herhalde bak patilerini koymak istemiyor.
Tamam, sen yine eski yerine götür, sen bin, seni izlesin o zaman.
O uyuyacak biliyorum.
Bakalım seni izlerken belki uyumaz. Hadi eski yerine götür.
Şurada Tarçın oyuncağı vardı.
Tamam, ver tarçını.
O Tarçın'ın oyuncağı mı?
Benim oyuncağım ağzına alıyor. Bak. Bence de keyif yok. Keyif olunca hep bunu ağzına alıp oynuyordu.
Bugün birazcık keyifsiz demek ki.
Benim bir tane de köpüşüm var.
Tamam, köpüşünü de getir, Tarçın'la tanıştır.
İki tane köpüş hem de.
Göster.
Bir şu köpüş. Böyle bir şey.
Evet.
Arkası da böyle.
Tarçın'la tanıştır bakalım, sevecek mi?
Tarçın, nasılsın? İyi misin? <laughs> Pati tokuşturalım. Bunu sevmedi. Belki benim odamda bir şey vardı. Onun ne?
Tamam, onu getir. Bakalım Tarçın o ara köpüş oyuncaklarla ne yapacak?
Bu sepeti bunun içinde. Şuraya koyalım.
Tamam, hadi götür.
Ha, evet.
Evet. O ne?
Bu da bir köpek.
O da bir köpüş. Adı var mı?
Evet. Var. Adı ne? Boncuk.
Tanıştır Tarçın'la Boncuğu.
Merhaba Tarçın, benim adım Boncuk. Merhaba Tarçın, benim adım da Köpüş.
Bak nasıl kokladı köpüşleri.
Aa, hoşuna gitti.
Evet.
Şimdi iyi. Hala keyfi yok. Ve bir tane <laughs> hoşuna bakın nasıl kokuyor. Belki bir de kedicik hoşuna gider.
Tamam, süper.
Burada bir de kedicik vardı. Merhaba benim merhaba. Benim adım, bunun adı neydi? Merhaba, benim adım Erik. Merhaba, benim adım Erik.
Erik'ten hoşlandı herhalde. Onu da atın yanına diz oyuncaklarını. Tarçın. Tarçın. Ne yapıyorsun?
Ana bak oyuncağını aldı.
Tamam.
Demek şimdi oyun oynamak istiyor canı.
Evet. Birazcık neşelendi.
Herhalde onları kokladığı için. Bakayım Tarçın senin diyecek bir şey var mıymış? Oh, çok değişik bir şey.
Tamam, dur az öne gel. Çal Tarçın ne yapacak?
Beni
Hoşlanacak mı flüt çalmandan?
Tarçın. Tamam, bu kadar yeterli. Tarçın bakmıyor. Sevmedi herhalde.
Burada babamın sesi geliyor da herhalde o dikkatini çekiyor.
Ne oldu?
Dedem gelmiş.
Tamam, hadi görüşürüz de o zaman videoya.
Durun arkadaşlar.
İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Tarçın. Tarçın. Tarçın.